Uzun bir aranın ardından herkese merhaba arkadaşlar. Görüşmeyeli bayağı oldu. Umarım keyfiniz yerindedir. Bir video çekip geçtiğimiz 9 ay içerisinde işten ayrıldıktan sonra neler yaptım sizlerle paylaşmak istedim. Sırasıyla Türkiye'deki 5 aylık tatilimiz, mini emeklilik, bu süreçte geliştirdiğim 3 proje ve şimdi Hawaii'deyiz. Bundan sonraki adımım ne olacak konularından bahsedeceğim. Zaman akışını ekranda görebilirsiniz. İsterseniz daha çok ilginizi çeken kısma direkt atlayabilirsiniz. Şimdi son videomu izlememiş olabilirsiniz. O videoda bahsettiğim durumun kısa bir özetini geçmek istiyorum hızlıca. Geçtiğimiz Mayıs ayında Uber'de binlerce kişi işten çıkarıldı. Covid birçok firmayı etkiledi ve Uber de bu etkilenen firmalar arasındaydı. Benim de içinde bulunduğum büyük bir organizasyon ve takım sonlandırıldı ve takımlar makul tazminat paketleriyle işten ayrıldı. Biz de yaza doğru planladığımız mini emeklilik ve uzun bir Avrupa Asya gezisi planımızı erkene aldık. Erkene aldık diyorum ama Covid'den ötürü birçok ülke sınırlarını kapamıştı. Biz de gezi planlarımızı değiştirdik ve Türkiye'ye uçuşların açılmasını bekledik. Nihayet seferler başladığı gibi Temmuz ayında Türkiye'ye geldik. Türkiye'de 5 ay kaldık. Bu 5 ayın yaklaşık 2 ayını İzmir'de, 2 ayını İstanbul'da, 3 haftasını Karadeniz'de ve ortalarda bir yerde 10 günlük bir kısmını da karavan turuyla Ege ve Akdeniz bölgesinde ona yakın şehri gezerek geçirdik. Şansımıza Covid şu an olduğu gibi ağır değildi ve sokağa çıkma yasakları başladığında zaten bizim Amerika'ya geri dönme vaktimiz gelmişti. Haliyle gezilerimizde gittiğimiz yerler oldukça boştu. Özellikle tarihi mekanlar ve şehir merkezleri. Bu biraz da bizim işimize geldi. Tabii biz paranoya derecesinde hijyene ve mesafeye dikkat ettik. Türkiye'ye gelmeden çok dikkat ediyorduk zaten. Maskemiz ve kolonyamız yanımızdan eksik değildi. Hasta olmadan ve kimseyi hasta etmeden sağ salim geri döndük. Şimdi bu Karadeniz gezisinde ve yaptığımız karavan turunda tecrübe ettiklerimize biraz daha değinmek istiyorum. Değinmek istiyorum çünkü ülkemizde bulunan güzelliklerin farkında değilmişiz. Ben ve eşim bunu anladık. Amerika gezilerimize kıyasla Türkiye gezisi mükemmel geçti. Benim eşimin ailesi Karadenizli. Biz de Karadeniz'de geçirdiğimiz 3 hafta içerisinde yaylalara çıktık. Turist olarak gitmenin aslında çok mümkün olmayacağı yerleri gezdik. Yaylalarda konakladık. Rize'de rafting yaptık. Bol bol çay içtik. Hatta satın aldığımız çayların bir kısmını Amerika'ya getirdik. Geçtiğimiz günlerde artık o çayları bitti. Ordu, Rize, Trabzon ve birkaç şehri daha görme fırsatımız oldu. Hatta ağır sis altında, uçurumun kenarında, böyle çamura dönüşmüş yollarda araba sürdüm yaylalara çıkarken. Hedefimize varamadan korktuk, geri döndük. Hatırlarsanız Ağustos ayında epey yıkıma sebep olan bir sel felaketi yaşanmıştı. Biz o esnada Karadeniz'de otoyolda, otobanda ilerliyorduk. Trafiğin hızı bir anda 5-10 kilometreye düştü. Yağmur altında hiçbir şey göremez olduk. Neyse ki bir aksilik yaşamadan atlattık. Karadeniz'in harika bir dokusu var. İnsanları cana yakın. Yemeklerini çok sevdim. Şimdi Türkiye'ye her geldiğimde zaten kilo alıp dönüyorum. Bu sefer 7-8 kilo alıp Amerika'ya geri döndüm. Karadeniz gezisi böyleydi. Karavan turunda ise İzmir'den başlayıp Anamur'a kadar giden rotayla onlarca şehri ziyaret ettik. Sonra İzmir'e geri döndük. Anne ve babamı alıp daha büyük bir karavanla Balıkesir tarafına, kuzeye doğru ilerledik.
Bu karavan seyahatimizde yol kenarlarında, sahillerde, kamp alanlarında konakladık, mangal yaptık, kahvaltımızı deniz kenarlarında yaptık. Yerel lezzetleri tatma imkanımız oldu. Özellikle Akdeniz'in sahilleri bizi büyüledi. Kasım ayında olmamıza rağmen Patara Kum Tepeleri diye bir yer var. Orada denize girebildim. Kesinlikle tekrar Akdeniz'e biz gitmek istiyoruz. Hatta Türkiye'ye döndüğümüzde burada yaşayabiliriz diye bazı kendimize yerler belirledik. Bu Karadeniz ve karavan turunun dışında kalan vakti ise çoğunlukla evde ailelerimize İzmir ve İstanbul'da geçirdik. Velhasıl 8-9 senedir böyle uzun ve dolu bir tatil yapmamıştık. 5 ay dolu dolu 5 ay geçirdik. Bizim için çok güzel oldu. Şimdi gezmeyi, tatili, yediğimiz içtiğimizi bir kenara bırakalım. Biraz da işin mini emeklilik kısmına değinmek istiyorum. Önceden bu tabiri duymayanlar için benim mini emeklilik tanımım şu. Kariyerinin sonunda 60-70'li yaşlara geldiğinde değil de kariyerinin ortalarında ara verip kendine, hobilerine, sağlığına, kişisel gelişimine odaklandığın küçük emeklilik periyotları. Hedeflenen şey aslında şu: hayatın akışına kapılıp kendini, isteklerini, hedeflerini unuttuğunda, ilerleyişinin yavaşladığını fark ettiğinde bir süreliğine işten ayrılmak ve tazelenmek. Bu süreç bir iki kere değil de aksine 20-30 senelik çalışma hayatında birden fazla kez tekrar edilebiliyor ki ben de bunu yapmayı planlıyorum. Mini emeklilik henüz yaygın yapılan bir şey değil fakat özellikle Covid sonrası esnek çalışma modelleri ve değişen çalışma düzeniyle birlikte artık uygulaması daha kolay bir konsept. Ben de işten ayrıldıktan sonra bir sonraki hedefimi belirleme ve heyecanımı tazeleme gayesiyle bu sürece girdim. Tabi bu sürenin tatil ya da boş vakit geçirme olarak algılanmasını da istemiyorum. Aksine hayata olan enerjini arttırmaya yönelik yeni beceriler ya da farklı perspektifler, bakış açıları kazandığın ve kreativitenin arttığı verimli bir dönem olması aslında bunun çok daha ideal. Ben bu zamanı çok çok yüksek verimlilikle geçirdiğimi söyleyemem. Ama kendime puan verecek olsam 10 üzerinden 7'yi hak ediyorumdur. Genel olarak mini emekliye çıkmadan önceki halime kıyasla şu an kariyerime bakış açım, bir şeyler yapma arzum ve stres seviyelerimin arasında bir fark olduğunu düşünüyorum. Bu uzun aranın genel olarak işe yaradığını söyleyebilirim. Tabii bu süreçte yaşam masrafları ve alamadığım maaşları da <laughs> hesaba katarsak finansal kayıp 100-150 bin doların epey üzerinde ve hala artmaya <laughs> devam ediyor. Bu durum tabii haliyle biraz aklı kurcalıyor, üzerinde bir baskı kuruyor. Ama ben bunu bir adım geri atıp 5 adım ileri zıplayabilmem için harcanması gereken bir kayıp olarak görüyorum. Dedim ya, mini emekliliği tamamen tatil olarak geçirmek ideal değil. Ben de bu süreçte bir yandan 3 tane proje üzerinde çalışıp bunları ilerletmeye gayret ettim. Emeklilik periyodunun sonuna doğru insanlara sunabileceğim bir hale getirmeye çalıştım. Hayat kariyerimde bir sonraki adımım için değerlendirdiğim opsiyonlardan bir tanesi de acaba kendi startup'ımı kurabilir miyimdi? Ve bu 3 proje bu amaca hizmet etti. Girişimcilik becerilerimi geliştirdi ve bundan sonrasında ne yapmak istediğim konusunda düşüncelerimi biraz daha netleştirdi. Eğer ilginizi çekerse üzerinde çalıştığım 3 projeden kısaca bahsedeyim. Bunlardan ilki Bunch. Bunch bir mobil Mobil uygulama, hatırlarsanız son videomda bundan bahsetmiştim. Hatta 2-3 sene öncesinde Community ya da Hived projesini hatırlayanlarınız olacaktır. Canlı yayınlarda beraber geliştirdiğimiz bir topluluk uygulamasıydı. Ne yazık ki onu yarım bırakmak zorunda kalmıştık. Fakat bu projeyi, Bunch projesini onun yeni versiyonu olarak düşünebilirsiniz. Bu projeyi ben dahil 3 mühendis ve bir tasarımcıdan oluşan küçük bir takımla geliştirdik. İkinci geliştirdiğim proje ise Travelgram adında bir web sitesi. Her hafta on binlerce uçak bileti fiyatını analiz edip Travelgram üyelerinin yaşadığı bölgeden popüler noktalara gerçekleşen ucuz uçuşları haftalık mail olarak gönderen bir sistem kurduk. Geçmişteki fiyatlara ve son günlerdeki trendlere bakıp uygun biletleri, biletlerdeki indirimleri saptıyoruz. Yakaladığımız indirimler en az %30-40 bandında, %80'lere kadar çıkıyor. Bulabildiğimiz biletler açıkçası ben dahi şaşırıyorum. İlk projeyi kıyasla bu paralı bir hizmet. Şimdilik senelik 50 dolar. Kullanıcılar bizim önerdiğimiz bir ya da iki bileti alsa dahi bu 50 bize ödedikleri senelik 50 dolardan çok daha fazlasını tasarruf edebiliyorlar. Tabii bu ücretle biraz daha Amerika, Avrupa pazarına hitap ettiğini söyleyebilirim. Bu projeyi iki kişi geliştirdik. Ben daha çok teknik kısımla ilgilenirken Uber'den tanıdığım bir ürün müdürü arkadaş ise teknik olmayan kısımlara yoğunlaştı. Şimdi tabii Covid dolayısıyla kimse gezmeyi düşünmüyor. O yüzden uygulamanın büyüme oranları beklentimizin altında. Biz aslında bu zamanlar artık yolculuğun tekrar açılacağını varsaymıştık biraz. Fakat Covid problemi çözülmesiyle daha geniş bir kitleye ulaşabileceğimizi düşünüyoruz. Son proje, üçüncü proje üzerinde çalıştığım üçüncü proje ise Ping Robot adında daha çok yazılımcılara ve şirketlere hitap eden bir servis. Diyelim ki 3-5 tane web siteniz var ve bunlar farklı sebeplerden ötürü bazen erişilemez oluyorlar. Erişilemez olduğu an bildirim alıp müşterilerinizden önce durumu fark etmek ve sizin haberdar site sahibi, servis sahibi olarak sizin haberdar olmanızı sağlayan bir sistem. Bu projeyi Türkiye'den iki lise arkadaşım, başka bir ortak arkadaşımız ve bir stajyerden ve benden oluşan 5 kişilik bir takımla geliştirdik. Henüz çok ileri gitmiş sayılmayız. Duyurmaya da başlamadık ama genel olarak uygulama kısmen kullanılabilir durumda. Eğer işinize yarayacaksa ya da bir test etmek isterseniz ücretsiz üye olabilirsiniz. Aslında bu 3 projenin teknik kısımlarına değinip öğrendiğim şeyleri detaylarıyla paylaşmayı çok isterim. Ama hem pazarlıyor gibi görüneceğim bu videoda kaygısı var. Bir de bu videoyu gerektiğinden fazla uzatmak da istemiyorum. İlginizi çeken şeyleri belki belirtirseniz yalnızca o konuları konuştuğumuz daha detaylı bir video ya da bir canlı yayını yapabiliriz, detaya inebiliriz. Şimdi gelelim mini emeklilik sonrası ne yapacağıma. İşten ayrılalı 9 ay oldu ve bir sonraki kariyer adımım ne olmalı konusunu düşünecek vakti buldum.
Seçeneklerimi ikiye indirdim. Bunlardan birincisi yatırımcıların karşısına çıkıp Bunch için az önce bahsettiğim birinci proje için yatırım almayı denemek ve kendi girişimimizi kurmak. Bu seçeneğin şöyle bir zorluğu var. Yatırım alma süreci birkaç ay içerisinde halledilebilecek bir şey değil ve kişisel birikimlerimden harcamaya devam etmek zorunda kalacağım. Değerlendirdiğim ikinci opsiyon ise bir startupta işe girmek ve birçok rol üstlenebileceğim pozisyonda çalışmak. Kariyerimin bu noktasında ağır hareket eden büyük bir firmaya girmek istemiyorum. Büyük projelerde küçük roller üstlenmektense sorumluluklarımın ve etki alanımın çok daha yüksek olduğu bir rolde bulunmak istiyorum. Startuplarda da birçok role bürünebiliyorsun. Büyük firmaların çoğunda roller çok net ayrılmış ve alanın dışına çıkmak oldukça zorlaşıyor. O alanı senden daha iyi yapabilecek birileri kesinlikle etrafta var ve iş biraz ona düşüyor, o kişilere düşüyor. O yüzden startup dünyası daha çok ilgimi çekiyor. Sadece özgeçmişimi güçlendirmek için Google, Apple gibi büyük bir firmaya girmek güzel olabilirdi. Özgeçmişimde çok çok iyi durabilirdi ama 6 seneyi aşan Uber ve Yahoo tecrübemin bu noktada yeterli olacağını düşünüyorum. Şimdi bir startup kurabilmem için gerekli kabiliyetleri en hızlı ve en etkili şekilde nerede tecrübe edebileceksem orada yer almayı planlıyorum. Bu değerlendirdiğim iki seçenek de aslında bu hedef doğrultusunda. İkinci seçenek, yani hali hazırda bir yatırım almış bir startup'a dahil olmak daha az riskli ve daha az stresli. Ben de risk toleransı çok yüksek bir kişi değilim. Birinci seçenek olan kendi fikrim üzerinden yatırım almak ve firmayı yönetmek kesinlikle daha ödüllendirici bir deneyim. Tabii bunun yanında yüksek seviyede risk ve stres beraberinde geliyor. Neyse, benden haberler bunlar. Video biraz uzun oldu sanki. Fakat gündemimde neler var sizlerle paylaşmamın güzel olabileceğini düşündüm. Çok uzun süredir video paylaşamıyorum, kusura bakmayın. Siz bu görüşmediğimiz bu süreçte siz neler yaptınız? Hayatınızdaki büyük değişiklikler neler? Şimdi sizin benden haberiniz olmuş oldu, benim de sizden haberim olsun. Yorum kısmında belki paylaşmak isterseniz okumayı çok isterim. Daha fazla uzatmayayım. Bu noktaya kadar izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. 2020'de paylaştığım videolardan daha çok sayıda video paylaşabileceğim bir 2021 dileğiyle diyelim. Son olarak vakit çok değerli, nasıl geçirdiğimize dikkat edelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.